Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'u konuştuk, altın cephesini konuştuk. Bu yayınımızda konut piyasasına ilişkin fazla soru gelmiş. Bu soruları biraz cevaplamaya ve 2026 yılında şu an öngörüldüğü gibi bir tabloyla karşı karşıya kalırsak önümüzdeki süreçte 2026 yılında konut piyasası ve kiralarda vaziyetler nasıl olur? Biraz bunları konuşmaya çalışalım. Açıkçası hani belediyelerin her 4 yılda bir değerlemelerini yaptığı o tablo biraz vergiler cephesine yansıyacak gibi görünüyor ve biliyorsunuz yüksek enflasyon ortamında bu değerlemelerde de açıkçası böyle sert fiyatlamalarla karşı karşıya kalınabilecektir diye düşünüyorum. Zaten piyasanın da kuşkusu, endişesi tamamen bu yönde. Şöyle bir haber akışlarına bakalım. Onun dışında hani konut tarafındaki vergilerin çok artmasının başka negatif nasıl unsurları olur? Hem enflasyonist olur eyvallah ama başka nasıl ekstra olarak buradaki tablo piyasamıza zarar verici olur? Bunlara bakmaya çalışalım. Evet, evvela şuna bakalım. Emlak vergileri 2026 yılında artıyor. 2026 yılı itibariyle mülk sahiplerini yakından ilgilendiren önemli bir gelişme gündemde. Emlak vergileri ciddi oranda artacak. Artış yalnızca vergisel yükümlülükleri değil, tapu işlemleri gibi pek çok mali süreci de doğrudan etkileyecek. Emlak vergisi binanın, arsa veya arazinin emlak vergisi kanunun hükümlerine göre tespit olunan vergi değeri üzerinden hesaplanmaktadır. Vergi değeri arsa ve araziler için vergi usul kanunun asgari ölçüde birim değer tespitine ilişkin hükümlerine göre takdir komisyonlarınca belirlenmektedir. Arsalar için her mahalle ve arsa sayılacak parsellenmemiş arazide her köy için cadde, sokak veya değer bakımından farklı bölgeler esas alınır. Turistik bölgelerdeki cadde, sokak veya değer bakımından farklı alanlar ise ilgili valilerce tespit edilen pafta, ada veya parseller şeklinde belirlenir. Evet, binalar için hazine ve maliye, arsa ve arazi birim metrekare değerleri her 4 yılda bir ilgili komisyonlar tarafından belirlenmektedir. 2025 yılında uygulanan değerler 2021 yılında belirlenmiş ve izlenen yıllarda yeniden değerleme oranının yarısı kadar arttırılmıştır. 2025 yılı ise arsa ve arazi değerlerinin yeniden belirlendiği yıl olmuştur. Bu nedenle 2026 yılında itibaren yeni bir 4 yıllık dönem başlayacaktır. Emlak Vergisi Kanunu'nun 11. ve 21. maddelerine göre emlak vergisi 4 yılda bir defa olmak üzere takdir işlemlerinin yapıldığı yılı takdir eden bütçe yılının Ocak ve Şubat aylarında yıllık olarak tarh edilmektedir. Takdir komisyonlarınca takdir olunan birim değerlerine binalar için yukarıda belirtildiği üzere Hazine ve Maliye ile Çevre ve Şehircilik Bakanlıklarınca uygulanacağı yıldan en az 4 ay önce müştereken tespit ve ilan edilen bina metrekare normal inşaat maliyet bedelleri eklenmektedir. Şimdi şöyle baktığımız zaman yapılan takdir işlemlerine bakıldığında bazı yerlerde bir önceki takdir dönemiyle kıyasladığınızda gazetelerde 10 kattan daha fazla artış yapıldığına ilişkin haberler yer almaktadır. Bu durum 2026 yılı ve sonraki yıllarda ödenecek emlak vergisi tutarlarını artıracağı gibi satış ve benzeri bir işlemde ödenecek tapu harcında da önemli bir artışa sebebiyet verecektir. Şu 10 kat artış mevzusunu da bir konuşacağız. Belirlenen değerlerin gerçekçi olmadığı veya aşırı yüksek olduğu düşünülüyorsa İlgili belediyeye itiraz edilerek değer tespitinin düzeltilmesi istenebilir. Malikler adli tatil ve dava açma sürelerine ilişkin düzenlemeleri de dikkate alarak vergi mahkemesinde dava açma seçeneğini değerlendirebilir. Dava açmanın son günü adli tatilin bittiği 31 Ağustos 2025 tarihini izleyen 7. gündür. 2026 yılı emlak vergisi açısından yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Takdir edilen metrekare birim değerleri hem yıllık emlak vergisi hem de tapu harçlarını doğrudan etkileyecek. Bu nedenle mülk sahiplerinin ilan edilen değerleri yakından takip etmesi ve gerektiğinde yasal haklarını kullanması önem taşıyor. Evet, yine geride bıraktığımız hafta bu konuya değinmiştim. Çünkü 2026 yılında sessiz bir tehlike gibi. Peki konut piyasasında böyle vergiler, tapu harçları, masraflar bu kadar artarsa ne olur? Şimdi ev sahibisiniz. Bundan bir gelir elde ediyorsunuz, örnek veriyorum. Baktınız ki burada vergiler de aldı başını gidiyor. O zaman ne yapacaksınız? Herkes böyle bir hani böyle amiyane tabirle it ite it kuyruğuna derler ya, tepeden vurulduğu zaman sonrasında ne olur? Siz de bunu devam ettirmek için bu çark dönsün diye bu sefer kiracıya yüklenebilirsiniz. İşte bu nedenle bu tablo döner dolaşır enflasyonu da etkiler, enflasyonu da tetikler. Aynı zamanda hani sadece enflasyon içerisinde bir kalem ama bu kira tarafı önemlidir enflasyon sepetleri içerisinde ve baktığım zaman orayı tetikler mi? Net tetikler. Benzer şekilde kiracının yükünü arttırır mı? Net bir şekilde arttırır. Çünkü bir şekilde bunu hani tahsil etmek için ve bu süreci biraz daha yönetebilir hale getirmek için kiracılara yüklenme daha da fazla olur. Kiralarda artış kaçınılmaz olur. O açıdan 2026 yılı bu açıdan biraz sofistike bir dönem olacağa benziyor. Emlak vergisinde sert yükseliş, yeni tutarlar cebi yakacak. Şimdi 2026 yılında geçerli olacak. Bu da ekonomimden bir haber. Şöyle baktığım zaman 2026 yılında geçerli olacak emlak vergisi tutarlarında rekor düzeylerde artışlar yaşandı. Takdir komisyonları tarafından belirlenen arsa ve arazi metrekare birim değerleri 30 Haziran itibariyle muhtarlıklara tebliğ edildi. Ancak bazı bölgelerde %1000'i aşan bu artışlar vatandaşlar arasında büyük bir şaşkınlık ve tepkiye neden oldu. Bakın 2026 yılında şöyle 10 katı aşkın, evet, emlak vergisinde esas metrekare birim değerleri takdir komisyonları tarafından her 4 yılda bir belirleniyor. Ancak 2026 için yapılan güncellemelerdeki artışlar enflasyon ve döviz kuru artışlarını açık ara geride bırakarak dikkat çekti. 2021-2025 döneminde enflasyon artışı %350 ila %525 arası. 2026 belirlemeleri ise metrekare değeri artışı %1000 ve üzeri. Komisyon, belediye defterdarlık, vergi dairesi, tapu müdürlüğü, ticaret odası ve muhtarlık temsilcilerinden oluşuyor. Bu yapı kararların sadece belediyelerce alınmadığını gösteriyor. Vergi yükü birçok vatandaşın ekonomik gücünü aşıyor. Sabit gelirli emekliler ve kirayla geçiren ev sahipleri emlak vergisindeki artışlar en fazla etkilenecek kesim olarak öne çıkıyor. Artan vergi tutarlarını temel ihtiyaçlardan kısmak, ödemek neredeyse imkansız hale geliyor. Vergi yükü birçok vatandaşın ekonomik gücünü aşıyor. Bu durum bazı ev sahiplerini konutlarını satmak zorunda da bırakabilir diye Geçmişler. Yine açıkçası hani burada muaf olanlar var mı? Hiçbir geliri olmadığını belgeleyenler, sadece emekli maaşı alanlar, engelliler, gaziler, şehit dul ve yetimleri, 200 metrekareyi geçmeyen tek mesken olanlar, bu grupların dışındaki herkes yeni belirlenen yüksek vergi tutarlarından etkilenecek. Bir şekilde hazine kendisine para bulmaya çalışıyor ve açıkçası sürekli yeni vergilerde buluyoruz. Bazen ÖTV'lerle oynuyoruz. Bazen ikinci MTV'yi mi alalım deniyor vesaire. Ama işte iş konut tarafına geldiği zaman sadece ev sahibinden alacağınız bir vergiye dönüşmüyor bir iş. Önümüzdeki süreç itibariyle onlar da bu tekneyi yüzdürebilmek için ne yapacak? Kiraları artıracak ve bir şekilde bu işin içinden çıkmak isteyecek. Yani herkes birbirinin sırtına binmiş olacak. Ne olacak sonra? Yine kira ile alakalı problemler 2026'da da çözülmeyi bırakın daha da bir barınma genel bir sorun haline gelmiş. Bir kiralık ev bulmak, bir kiralık eve bir depozito vermek veyahut da o kiralık evde açıkçası biraz daha uzun yıllar kalmak hani bu tarz sürpriz kararlarla zor hale gelmiş olacak. Yani ev sahiplerini ciddi anlamda etkileyebilecek gelişmeleri bariz bir şekilde takip ediyoruz. Burada emlakla alakalı cephe bu şekilde. Yani konut satışları şu an istatistiksel olarak fena gitmiyor. Hala piyasada bir likidite zorluğu da var. Yani yüksek faiz ortamı da devam etmekte. Bir şekilde konutları peşin fiyatına satın alanlar da hala hazırda gündemimizde olmaya devam ediyor. Yani baktığım zaman konut satışlarıyla alakalı istatistiklere, konutlarla alakalı tablolara baktığım zaman daha çok alımların peşin yönüyle yapıldığı, belki de faizde kimileri para kazandı, kimisi KKM'den çıkıyor bu şekilde para kazandı, kimisi altın aldı iyi bir para kazandı ama bir şekilde konut satışları da peşin yapılıyor. Ama işte vergiler de peşin. Vaziyet böyle olunca 2026 yılı kiracılar için biraz problemli bir yıl olabilir. Çünkü hani öncü sinyal önce ev sahipleri etkilenir, daha sonrasında piyasa buna bir çare olarak, bir çözüm olarak kiracıya yüklenmeye çalışabilir. Açıkçası görülmedik işte değildir. Evet, şimdilik bunu takip edeceğiz. 2026 yılı için böyle bir projeksiyon var. Umarım tersi olur. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.